İbn Teymiyye, Tanrı'nın mekansal anlamda evrenin üstünde ve ondan ayrı bir yerde bulunduğuna inanır. Doğru akıl muhasebesiyle doğal yapının ya da fıtratın, Tanrı'nın Kur'an'daki vahyinin ve peygamberin erdemlerinin hepsinin bu konuda kesin bilgiye götürdüğünü düşünür. Yani İbn Teymiyye'ye göre Tanrı, tüm evreni kapsayan, mekansal olarak genişlemiş, bölünmez, devasa bir varlıktır. Tanrı uzayda var olan bir varlık değildir. Tanrı uzayı aşmaz. Aksine Tanrı özünde uzamsaldır. Ki tüm bunlar İbn Teymiyye'yi bedenselci yapar mı? İbn Teymiyye mekansal genişlemelerin bölünebilir olması gerektiğini reddeder. Tanrı'nın bedensel olabileceğini ya da bu anlamda bir bedene sahip olabileceğini reddeder. Tanrı'nın Ehad, bir ve Samed, kendi kendine yeten isimlerinin parçalığı, bölünebilirliği ve bedenselliği reddettiğini söyler. Daha ziyade Tanrı örneğinde olduğu gibi, bir bedenin hem uzamsal olarak genişlemesi hem de bölünemez olması mümkündür. Tabii kelamcılar bu konuda hemfikir değiller.